Hayatım çok endişelendin tamam ama geçti.
Ne geçti Ünsal? Nasıl geçti ya? Ne ödüğü belirsiz bir adam elini kolunu sallayarak evin içinde gezdi dolaştı gitti. Ne kadar rahatsın sen ya.
Yengeciğim, amirim doğru söylüyor. Korkmayın, geçti artık. Adam gideri bir saat oldu.
Levent lütfen susar mısın?
Peki yenge, sen nasıl istersen.
Bak hayatım. Ben bu Kara Faruk denen çakma süpermenin kim olduğunu gayet iyi biliyorum. En yakın sürede onu tutuklayıp içeri tıkacağım. Sen hiç merak etme.
Ünsal ben seni öldürürüm.
Ben şimdi ne yaptım ya?
Ne demek ne yaptım ya? Yeter artık ya. Yok kertenkele yok. Kara Faruk çıktı bir de başımıza. Ömrümü yedin, tükettin beni.
Aşkım ya.
Aşkım deme bana. Yeter artık. Elin adamı evin içinde rahat rahat dolaştı diyorum sana ya. Yok içeri tıkacağım, yok yakalayacağım. Hep laf. Ya bu adam beni kıtır kıtır doğrasaydı. Kara Faruk mudur, kertenkele midir ne zıkkımsa. Ay ya beni doğrasaydı ya.
Yenge, biz onun Kara Faruk olduğundan da daha emin değiliz. Amirim diyor ki bence diyor o kertenkele diyor. Amirim çok zeki birisi.
Sus lan sus. Sus.
Kalk. Yürü.
Lan, yürü lan.
Sen de yürü. Kalk.
Ben, ben nereye gidiyorum hayatım?
Yürü yeter ya, yürü.
Aşkım bak bir kendine gel.
Aşkım aşkım yok, yürü. Çık. Sen de Ünsal.
Ama aşkım.
Çık.
Hayatım bazen çok abartılı tepki veriyorsun.
Bunu abartılı mı buldun Ünsal? Ben sana daha abartılı bir şey söyleyeyim mi? İyice düşün taşın. İstifa etmeden bu kapıdan içeri giremezsin. Bak buraya yazıyorum, sen de şahitsin, tamam mı?
Yenge, biz amirimle mesai arkadaşı olduğumuz için benim şahitliğim kabul olmaz. Belge isterler. Şöyle yapalım. Ee, siz konuşun, ben videoya kaydedeyim, elimize belge olsun. Değil mi amirim? Konuşun.
Ver lan şu telefonu.
Ya amirim bu telefonu atıyorsunuz ama bu telefon kaç para biliyor musunuz ya?
Hala telefonu elimin tersinde bir çakacağım ağzını burnunu dümdüz edeceğim şimdi ha.
Taksidi bitmedi daha bu telefonun ya.
Yürü lan.
Acaba garantiye telefonu yere düşürdüm desem yenisini verirler mi? Amirim tanıdığınız telefoncu var mı? Amirim, amirim çalışıyor. Bakın ekran daha hızlı, iyi ki atmışsınız ha.
Yırtacağım o telefonu sana şimdi.
Amirim yedireceğim derken.
Sus lan.
Nasıl her şeye kızıyor ya. Amirim iyi misin? Siz Hale yengenin söylediklerine takılmayın. Ben hiçbir yerde sizin hakkınızda yalan şahitlik yapamam. İçiniz rahat olsun.
Oğlum sen durumun ciddiyetinin farkında değil misin?
Farkındayım amirim, farkındayım. Kertenkele Faruk yine elimizden kaçtı ya. Hayırdır amirim, daldınız?
Levent bu iş bu gece bitecek.
Bu iş bu gece bitecek derken amirim.
Kertenkele bu gece bulunacak. Yoksa Hale beni boşayacak.
Hevesinizi kırmak istemem amirim ama yani ben sizin kadar umutlu değilim. Biz çünkü bu kertenkeleyi ne zaman kıstırsak bir kurnazlık yapıp kaçıveriyor. Koskoca İstanbul'da şimdi kim bilir nerededir kertenkele ya?
Levent, saçma sapan konuşma oğlum. Sence kertenkele şu an nerededir?
Tabii ki kız kardeşinin yanında.
Aferin lan. Yürü gidiyoruz.
<laughs> Action!